Peki nokta net Framework'te hangi dili kullanacağız? Doğrusunu söylemek gerekirse nokta net Framework yirmi civarı dili destekliyor. Bunlardan herhangi birini kullanarak siz uygulama geliştirebilirsiniz. Fakat nokta net platformunda en yaygın kullanılan dil ve aslına bakarsanız nokta net Framework'ün doğal dili C Sharp nokta net'tir. Türkiye'de en çok kullanılan ve en çok aranan, en çok istenen dillerden bir tanesidir. Yani herhangi bir dil öğrenecekseniz, daha kolay iş bulmak istiyorsanız C Sharp'ı tercih etmeniz gerekiyor. Onun dışında V B nokta net liselerde çok öğretiliyor. İşte sintaksı kolay, yani daha rahat anlaşılabildiği için belki de. C plus plus nokta net'i kullanabiliriz. C Sharp ya da F Sharp gibi dilleri de kullanabiliriz ama biz buradaki videolarımızda, buradaki derslerimizde C Sharp'ı öğreneceğiz. C Sharp'ı kullanacağız. En çok talep edilen dil bu olduğu için. Aynı dilleri kullanarak hem web uygulamaları yani Web Forms, Web Forms hem de masaüstü uygulamaları Windows Form denilen uygulamaları geliştirebiliyoruz. İsterseniz V B kullanın, isterseniz C Sharp kullanın. Hem, e, A S P hem de Windows Form masaüstü uygulamaları geliştirebilirsiniz. nokta net Framework birçok kütüphaneyi hem web hem masaüstü hem de mobil uygulama geliştirmek için bizlere sunuyor. Siz bildiğiniz, uygun gördüğünüz, beğendiğiniz, sevdiğiniz bir dili kullanarak ne yapabilirsiniz? Hem web hem masaüstü hem de mobil uygulama geliştirebilirsiniz. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Hangi dilden ziyade bir dili çok iyi bilmeniz gerekiyor ve onu çok iyi kullanabilmeniz gerekiyor. Peki neden A S P nokta net? Bir defa A S P nokta net Microsoft'un bir teknolojisidir. Sürekli bu teknolojiyi geliştiriyor. Yani iki bin iki yılında ilk defa piyasaya sürüldü. Beta versiyonu iki bin bir yılında sürülmüştü. O günden bugüne sürekli gerek, e, nokta net dillerini gerekse nokta net Framework'ü sürekli geliştiriyor, sürekli güncelliyor, sürekli teknolojiye ayak uyduruyor. O yüzden mesela, e, nokta net'i, A S P nokta net'i tercih edebiliriz P H P yerine. E, A S P nokta net sayfalarını değişik diller kullanarak oluşturabiliriz. V B, C plus plus, C Sharp gibi. Masaüstü uygulaması geliştirir gibi olay güdümlü web programları yazabiliriz A S P nokta net'te. E, Visual Studio'nun IntelliSense ile hızlı ve kolay, e, uygulama geliştirme özelliğinden faydalanabiliriz. Görüyorsunuz işte input yerine in yazıyoruz. Hop hemen geliyor. Bu çok güzel, önemli bir özellik. Diğer editörler bu kadar başarılı değil. Hata bulma konusunda bu kadar başarılı değiller.
Piyasada A S P nokta net bilen oldukça fazla sayıda da eleman aranıyor. Yani A S P'yi öğrenirseniz ekmek çıkartma, ekmek bulma, iş bulma şansınızı da arttırmış oluyorsunuz. A S P nokta net'in avantajları bunlar. Tabii ki her dilin, her teknolojinin kendine göre avantajları, dezavantajları var. Ee, P H P değişik avantajları, dezavantajları var. A S P'nin kendine göre avantajları, dezavantajları var. Ben burada size avantajlarını saydım. Ee, tabii ki duruma göre A S P ile uygulama geliştirmek zorunda kalabilirsiniz. Ya da duruma göre patron isterse, müşteri isterse P H P ile de uygulama geliştirmek zorunda kalabilirsiniz. Peki A S P mi P H P mi? Açıkçası her ikisi de oldukça yaygın kullanılan sunucu taraflı web programlama teknolojileri. Her ikisinin de güçlü tarafları var. Hangisini daha iyi biliyorsanız, tercih size kalmışsa hangisini daha iyi biliyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ama işin doğrusu şu, müşteri hangisini istiyorsa ya da patron, çalıştığınız yazılım firması hangisini istiyorsa onu bilmek zorundasınız. İşin özeti. Ah, sonuçta tavsiyem şu, e, ister A S P üzerine ister P H P üzerine çalışın. Hangisi hoşunuza gidiyorsa onunla ilgilenin ama bir tanesini öğrenin, çok iyi öğrenin. Yani onu da biraz bileyim, bunu da biraz yarım yamalak bileyim. Açıkçası biraz bilirseniz hiçbir şey yapamazsınız. Hangi editörü tercih edeceğiz A S P uygulamalarında? A S P uygulamalarını not defteriyle de yapabiliriz. Fakat sunduğu kolaylıklardan dolayı biz Visual Studio'yu tercih edeceğiz. Öndeki, e, önceki videolarda size Visual Studio'nun nerede bulunduğunu, nasıl indirildiği, nasıl kullanılacağını hepsini anlatmıştım. Biz Visual Studio'nun sunduğu bazı özellikleri, bazı güzellikleri burada kullanacağız. Bu sayede hem daha hızlı kod yazacağız hem de daha hızlı hata bulma, düzeltme şansına da sahip olacağız. Nereden buluruz? Şuradaki linke tıklarsanız Visual Studio'yu bulup indirebilirsiniz. Web uygulamaları geliştirmek için web için Visual Studio Express iki bin ürününü indirip kurmanız gerekiyor. Kurulumu çok kolay. dört yüz elli megabayt hemen beş on dakikada iniyor. beş on dakikada kuruyorsunuz ve kod yazmaya başlıyorsunuz. İçinde neler var Visual Studio Express'in? Web kontrolleri ve web bileşenleri var. V B ya da C Sharp ile kod yazabileceğiniz diller var. I I S Express var, yani bir web sunucu var. E bir S Q L Server Compact var, yani bir veri tabanı sunucusu. Artı Full Web Development Framework var, yani nokta net Framework var web uygulamaları geliştirebilmek için. Sonuçta Visual Studio Express'i indirip kurarsanız A S P uygulamaları geliştirmeye başlayabilirsiniz. Visual Studio'nun arayüzünü görmüştük. Sol tarafta bir toolbox'ımız var. Yukarıda menülerimiz ve toolbarlarımız var.
Source yani kod penceremiz, aşağıda da design penceremiz. Solution Explorer sağ üst köşede, burada dosya ve klasörlerimize erişebiliyoruz. Artı nesnelerin özelliklerini değiştirmek için Properties panelimiz var. Bunları kullanarak uygulama geliştirebiliyoruz. Burada yeni uygulama nasıl oluşturulur, var olan uygulama nasıl açılır, projeye nasıl form eklenir, bunları daha önce yapmıştık. O yüzden üzerinde çok fazla durmayacağım. Sayfalarımızı nasıl test ettiğimizi söylemiştim. F beş tuşuna basarak sayfalarımızı test ediyoruz. E, Debug penceresinden çıkmak için de Shift F beş tuşlarına basıyoruz. Bir sonraki videomuzda artık yavaş yavaş A S P kodları yazmaya başlayacağız ve A S P kodlarımızı test edeceğiz.